Hayatın bazı dönemlerinde anlam veremediğin bir yalnızlık çöker üstüne. Bir anda çevrende kimse kalmaz, konuşmak istediğin insanlar meşgul olur, ulaşmak istediğin kapılar kapanır, eskiden seni arayanlar sessizliğe gömülür. İçinde tarif edemediğin bir boşluk belirir ama aynı boşluğun içinde garip bir huzur da dolaşır. İşte o an aslında seni yalnızlığa sürükleyen şey kaderin değil, Allah'ın seni büyük bir hazırlık sürecine çekmesidir. Çünkü insan bazen kalabalıkta büyüyemez, gürültü içinde duyamaz, koşuşturmanın arasında kendini fark edemez. Bu yüzden Allah seni kimse anlamazken, kimse yanında yokken, kimse seni dinlemezken sessizliğin içine alır. Orada seni şekillendirir, orada sana güç verir, orada seni yeniden kurar. Yalnızlık genellikle bir ceza gibi görünür ama hakikatte çoğu zaman bir korumadır. Allah senin göremediğin niyetleri görür, duyamadığın sözleri duyar, bilmediğin tuzakları bilir. Bazen seni insanlar arasından çekip almasının sebebi aslında seni incitecek, seni yıpratacak, seni hak ettiğin yoldan çevirecek şeylerden uzaklaştırmasıdır. Bir dostluğun bitmesi, bir ilişkinin kopması, bir çevreden uzak düşmen, bir planının bozulması kaderin değil, seni daha iyi bir yere iten ilahi bir dokunuştur. Çünkü insan bazen kendi yazdığı hikayeye o kadar bağlanır ki Allah'ın yazdığı hikayenin daha güzel olduğunu göremez. Bu yüzden seni biraz yalnız bırakarak sana yeni sayfaları gösterir. Allah'ın seni insanlardan uzaklaştırdığı dönemler aslında kalbinin tamir edildiği, ruhunun yenilendiği, zihninin arındığı dönemlerdir. Kimse bilmez ama yalnızlık insanın içini temizleyen yağmur gibidir. İçinde biriken kırgınlıkları, öfkeleri, hayal kırıklıklarını sessizce alır götürür. Çünkü bir insanın gerçekten kendini anlaması için kalabalıklardan değil, kendi yüreğinden geçmesi gerekir. İşte bu yüzden yalnızlık, insanın kendi sesini yeniden duyabildiği, kendi hakikatine yeniden dönebildiği bir limandır. Allah seni o limana çeker. Çünkü seni oradan yeni bir denize hazırlıyordur. Bazen hayatında kimsenin kalmamasının sebebi de seni yüklerinden kurtarmaktır. Yıllarca omuzlarında taşıdığın insanlar, senden enerji alanlar, seni değerinden uzaklaştıranlar, seni kendinden uzaklaştıranlar bir anda hayatından çıkar.
Sen bu durumu kayıp sanırsın ama gerçekte bu bir kazançtır. Çünkü Allah seni hafifletmeden yükseltmez, seni boşaltmadan doldurmaz, seni temizlemeden yola çıkarmaz. İnsanlardan uzak kalman aslında bir sıfırlanma sürecidir. Bu süreçte Allah senden gereksiz olanı alır, sana lazım olanı verir. Bu dönemde dua etmen değişir, bakış açın değişir, önceliklerin değişir. Bir anda dert ettiğin şeylerin aslında hiçbir değer taşımadığını fark edersin. Önceden seni kıran insanların bugün hayatında olmamasına şükredersin. Kalbinde öyle bir dinginlik oluşur ki, eskiden aradığın huzuru artık dışarıda değil, içinde bulursun. İnsanlardan uzak kaldığın her dakikanın aslında seni Allah'a yaklaştıran bir adım olduğunu anlarsın. Ve o zaman yalnızlık artık korkutucu değil, şifalı hale gelir. Allah'ın seni geri çektiği dönem aynı zamanda seni büyüttüğü dönemdir. Çünkü büyüme hiçbir zaman kalabalıkla olmaz. Büyüme sessizlikle olur, sabırla olur, düşünmekle olur, içe dönmekle olur. Allah bu sessizliği sana bir yük olarak değil, bir lütuf olarak verir. Çünkü bazı hikayeler sessizlikten doğar. Bazı güçler yalnızlıktan beslenir. Seni insanlardan uzak tutmasının sebebi zayıf olduğun için değil, artık eskisinden daha güçlü olman gerektiği içindir. Çünkü yakında seni daha büyük bir imtihan, daha büyük bir nimet, daha büyük bir sorumluluk veya daha büyük bir değişim bekliyordur. Ve bil ki Allah seni ne kadar yalnızlaştırdıysa o kadar büyük bir dönüşüm hazırlıyordur. Çünkü yalnızlık, yükselişten önceki en sessiz uyarıdır. Her şeyden uzak hissediyorsan, bu Allah'ın seni hazırladığı şeyin büyüklüğünün göstergesidir. Belki seni yeni bir insanla tanıştıracak. Belki yeni bir fırsat açacak. Belki seni yıllardır beklediğin bir kapıya götürecek. Ama önce seni kalabalıktan uzaklaştıracak ki o kapı açıldığında gereksiz yüklerin olmasın. Bu dönemde hissettiklerin de çok değerlidir. Boşluk hissetmen, arayışta olman, içindeki huzursuzluk aslında değişimin ayak sesidir. Allah'ın seni hazırladığı şeyler önce ruhunda başlar, sonra hayatına yansır. O yüzden bugün anlamadığın şeyler yarın hayatında anlam kazanır. Bugün kayıp sandığın şeyler yarın sana kazanç olarak döner. Bugün yalnızlık gibi görünen şey yarın rahmete dönüşür. Çünkü Allah hiçbir şeyin boşuna olmasına izin vermez. Sonunda bir gün anlayacaksın ki Allah seni insanlardan uzak tuttuğu için değil, seni sana geri verdiği için yalnız bırakmış. Seni yıkmak için değil, seni güçlendirmek için sessizliğe çekmiş. Seni kaybettirmek için değil, seni korumak için kapıları kapatmış. Ve o zaman yalnız kaldığın her an için şükredeceksin. Çünkü o yalnızlık olmasaydı bugün olduğun insan olamayacaktın.
Yalnızlık döneminin gizli tarafı şudur. İnsanlar seni bıraktığında, sustuğunda, uzaklaştığında aslında seni sana göstermek için müthiş bir fırsat doğar. Çünkü kalabalığın içinde insan kendi sesini duyamaz. Herkesin beklentileri, sözleri, yönlendirmeleri arasında kendi yolunu fark edemez. Allah seni bu gürültüden çektiğinde, bil ki amaç seni sessizliğe hapsetmek değil, seni kendi hakikatine döndürmektir. Seni hazımsızca büyüyen ilişkilerden, seni içten içe yoran dostluklardan, seni fark etmeden söndüren kalabalıklardan korumaktır. Yalnızlık, insanın kendini yeniden tanıdığı bir aynadır. Orada maskelerin düşer, orada yorgunlukların konuşur, orada ruhun çıplak kalır. Ama o çıplaklık seni utandırmak için değil, seni özgürleştirmek içindir. Çünkü insan ancak kendiyle baş başa kaldığında gerçek ihtiyaçlarını, gerçek kırgınlıklarını, gerçek yaralarını ve gerçek gücünü görür. Bu yüzden Allah seni bir süreliğine insanların arasından çektiğinde aslında seni kendine geri çağırıyordur. Bu süreçte bazen ne hissettiğini bile bilemezsin. Bir gün güçlü uyanırsın, ertesi gün hiçbir şey yapmak istemezsin. Bir anda umut dolarsın, sonra anlamsız bir boşluk çöker. Bu duyguların karmaşası seni yormasın. Çünkü bir insan değişirken ruhunun içinde fırtınalar kopması çok normaldir. Toprak bile çiçek açmadan önce sarsılır. Senin içindeki dalgalanmalar da Allah'ın seni başka bir seviyeye hazırladığının işaretidir. Allah'ın seni yalnızlaştırmasının bir diğer hikmeti ise seni susturmaktır. Çünkü insan konuşurken pek bir şey öğrenmez, dinlerken öğrenir. Sessizlikte insan kendi içindeki sesleri duymaya başlar. Günlerdir, belki yıllardır ertelediğin düşünceler ortaya çıkar. Bir türlü yüzleşemediğin gerçekler kapını çalar. Bu yüzleşme zordur ama çok gereklidir. Çünkü Allah seni yükseltmeden önce seni gerçeğinle tanıştırır. Zayıf yanlarını görmeni ister, güçlü yanlarını fark etmeni ister, eksiklerini tamamlamanı ister. Bu yüzden yalnızlık bir okul gibidir. Acıtır ama öğretir. Allah'ın seni uzak tuttuğu bu dönemde kalbinin geçirdiği değişim de çok önemlidir. Önceden sana iyi gelen şeyler artık seni tatmin etmez. Eskiden mutlu olduğun şeyler anlamını yitirir. Sanki tüm alışkanlıkların sıfırlanmış gibi olur. Bunun sebebi Allah'ın seni eski kalıplardan çıkarmasıdır.
Çünkü seni yeni bir yere koymadan önce eski kimliğini bırakmanı ister. Bu yüzden bu dönemde hissettiğin boşluk aslında yeni bir benliğin doğum sancısıdır. İnsan değişirken mutlaka bir parçalanma yaşar. O parçalanmanın ortasında sanırsın ki kaybediyorsun. Ama aslında yeniden şekilleniyorsun. Allah bazen seni insanlardan uzaklaştırır çünkü önünde sana özel bir kapı vardır ve o kapıdan herkesle birlikte geçemezsin. O kapı sana ait bir kaderdir. Sana ait bir iyilik, sana ait bir yükseliş, sana ait bir yolculuktur. Yanında seni yoran insanlar olsaydı o kapıya ulaşamazdın. Seni o kapıya götürecek gücü bulamazdın. Bu yüzden Allah seni yalnız bırakıyor gibi görünür. Ama gerçekte seni kalabalığın yükünden kurtarıp senin için hazırladığı yere doğru çekiyordur. Ve en önemlisi, Allah seni yalnız bıraktığında aslında yalnız değilsindir. Sadece insanlardan uzaklaşırsın, ona yaklaşılır. Bu süreçte yaşadığın her şey görünmez bir eğitim gibidir. Sabır öğrenirsin, kanaat öğrenirsin, tevekkül öğrenirsin. İçinde bir ses gelişir, ben aslında güçsüz değilmişim, dersin. Bunca şeyi tek başıma da taşıyabiliyormuşum, dersin. Çünkü Allah, insanın içinde öyle bir güç yaratır ki, insan onu ancak en karanlık dönemlerinde fark eder. O güç, Allah'a ait olan gücün insandaki yansımasıdır. Seni yalnız bırakmasının nedeni de bu güçle tanışmandır. Bir süre sonra fark edeceksin ki, yalnız kaldığın dönem seni tamamen değiştirmiş. Eskiden kırıldığın şeylere artık kırılmıyorsun. Eskiden bağımlı olduğun insanlara artık ihtiyaç duymuyorsun. Kalbin daha dingin, zihnin daha net, ruhun daha güçlü. Bu güç kendiliğinden gelmedi. Bu güç Allah'ın seni korumak için çektiği o yalnızlık günlerinde oluştu. Ve gün gelecek, Allah seni yalnız bıraktığı yerden alıp hazırladığı yere koyacak. Yeni insanlar, yeni fırsatlar, yeni yollar karşına çıkacak. O zaman anlayacaksın ki seni yalnız bırakan kader değilmiş. Seni hazırlayan Rahman'mış. Seni insanlardan uzak tutan hayat değilmiş. Seni yükselten kudretmiş. Sen bugün anlamasan bile yarın dönüp baktığında her şeyin ilahi bir düzen içinde olduğunu göreceksin.